Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün Dream League Soccer'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Ben Enes. <clears throat> Hemen girdik videoya, yani oyuna. Açılıyor. Sesini kısayım biraz. Tamam. Rahatsız olmayın diye kısıyorum. Hadi, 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 hadi. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben Enes. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Üf, arkadaşlar geri geleceğim. Ya basmıyor ki bir de video durdurmayı. Ha. Aa, ya. Üf, yok yok, istemiyorum. Hey, yes yes. Ha. Allah şükür, ben bir şunu şuraya alayım. Ha. Vaygın'a karşı savaşıyoruz arkadaşlar. <laughs> Savaşmak nedir ya? Maç yapıyoruz. Vaygın. Vegan. Seni yeneceğim Vegan. Vegan. Biraz da garip ismi var Vegan. Birinci sıradayız bu arada, söyleyeyim onu arkadaşlar. Ya. Of, onu kim attı? Herhalde benim adam attı. Yanlışlıkla A'ya basmıştım demin. Evet, kesin o attı. Ve bizim adam attı. Hop. Of. Kötü oldu. Hayır. Of, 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 of. Hadi. Of. Arkadaşlar çok pis durduruyor. Çok pis durduruyor. Biz dondurduk ve oh, tam son anda kurtulduk. Hadi hadi town, hadi town vurdu. Hadi Duffy, hadi Duffy, sen de bizdensin. Hadi Sakamoto, Sakamoto. İsmi bir garipmiş yalnız. Duffy, hadi Duffy, hadi. Hadi pas ver, hadi pas ver. Duffy, hadi. MC Certi, MC Certi, MC Certi. Ya ben ne diyorum ya? Tablet çıldırıyor. O para. O bir para. O para. Ya git git. Tablet çıldırmış arkadaşlar ya. Basmıyor tuşa. Ya bassana be. Hadi tamam, hadi tamam, hadi. İlk golümüz geldi. Oo, yandan geçti ya. Ya yandan geçmek nedir ya? Nasıl geçti o? Ben bir an gol zannettim yalnız ha. Lan nasıl geçti o? Hadi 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 hadi.
Ve tablet çıldırmış ya, daha da zor oluyor. Ve bir gol yedik. Yedik bir golü. Ama çok pis yedik. Hemen biz pas verelim. Tekrardan. Uf. Karşıma pas verecektim. Adam gitti Duffy'ye pas verdi. Ten hadi ten. Hadi hadi. Gol olsun diyecek. <laughs> Önünde adam çıksa. Keşke şurada bir adam çıksaydı da o topu alıp gol atsaydı. Ya half time. Ne kadar kısa sürdü yalnız. Bilerek gidiyorum arkadaşlar. Bunu yapacaktım. Ve adamı gönderecektim ve golü atacaktım. Aa, ne oldu? Kaymadım bile, ne oldu? Arkadaşlar bir aksilik bile bütün planı bozdu. Görüyor musunuz? Hadi ciğer, hadi. Hadi ciğer, hadi. Yok, ciğer yapamayacak. O para yapsın. Yok, o para değil. X, A, K, X, X, Y. Arkadaşlar versen yap. MC işareti, MC işareti. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Hiçbir şey kötü de olamaz. Hadi, hadi, hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi. Arkadaşlar bilerek faul yaptım. Başka bir çözüm yoktu. Ya tam topu alacakken geldin değil mi? Gel ben de senden topu alayım. Of, offside oldu. Hadi, hadi. Hadi be, niye kaymadın orada? Arkadaşlar, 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 ikinci gol olmaz, ikinci gol olmaz, ikinci gol olmaz. Arkadaşlar artık farkındaysanız full'den basıyorum pasa. Artık bir şey olur diye. Hadi hadi, hayır, olmaz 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 olmaz. Oo, çıkardı. <laughs> Ben şimdi şu adamıma pas vermez miyim? Görmüyor musunuz ya? Yani ona değil. Neyse, olan oldu. Ya şut dedi de şut olmadı. <clears throat> Arkadaşlar bu arada söyleyeyim. Bart ve Ulaş kanaldan ayrıldı. Ayrılmadı da çok fazla kanalda video çekemeyecek. Umut da çekemeyecek. Söyleyeyim onu. Çünkü onların işi var. Bir de çok fazla görüşemiyoruz. 6. sıraya düştük. Birincilikten 6. sıraya düştük ya. Arkadaşlar birincilikten 6. sıraya düşmek nedir ya? Bizim formamız nasıl? Kırmızılı bir şeydi. Nasıl bir forma? Nasıl bir forma o? Ha, normal kırmızı Türk formasıymış. Hadi ciğer, hadi ciğer, hadi ciğer yapabilirsin ciğer. Hadi ciğerim, hadi ciğerim, ciğerim, minik ciğerim. Hadi, hadi yapabilirsin. Hadi yapabilirsin. Hadi. Hadi ciğer. Ciğer gitsene ciğer. Niye gitmiyorsun sen? Niye koşmuyorsun? Sen niye koşmuyorsun? Gel gel gel. Gel seni ben durdurmaz mıyım? Gel. Hı? Ha, ben seni de durdururum vallahi. Gel gel. Bak bak durmuş. Durmuş resmen gıcıklık yapıyor. Hadi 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 hadi. Hadi hadi video bitecek hadi. Ya versene topu. Boşuna niye uzatıyorsun? Belki de tam burada çok benziyor ya. Onun için karıştırıyorum, karıştırıyorum, karış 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 karıştırıyorum. Ve şut, şut ve şut ve şut ve şut. Of! Sana orta aç oldu diyen oldu mu? Orta diyen oldu mu sana ya? Arkadaşlar golün güzelliğini kaçırdınız ya. Çok güzel gol olacaktı. Gördünüz siz de. Şahitlerimsiniz. Tam güzel gol olacakken illa bir aksilik olacak yani. Hadi bir daha. Bir daha. Ya yanından geçmek nedir? Yanından geçmek nedir? Zaten 30 dakikamız kaldı. 30 dakikamız kalmadı da. 30 dakika oldu. Ama video 30 dakika olmadı. O nasıl oluyor? Of be. Kaleciye mi faul yaptım? Ha yok. Vur vur du du du. Hadi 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 hadi. Hadi Allah belanı vermesin. Ne yaptın sen? Nasıl yaptın onu? O mallığı. O salaklığı. Hadi diğerine, diğerine, diğerine. Diğerine pas vermiştim ben. Sen ne biçim tabletsin? Aklın mı yok senin? Hadi. Hadi. Advantage niye oldu? Evet. Tamam. La half time ya. Tam gol atacakken mi half time oluyor? Şimdi onlardan bahsediyoruz. Öf. Gıcık.
Onlardan başlasın, bana ne var? Ben zaten öndeyim. Lan topu alamadım. Ve gol! Arkadaşlar ilk golümüzü attık. Tam 51. dakikada. Gole bak. Golün güzelliğini görüyor musunuz ya? Hadi. Ve gitti. Gitti. Guerrero'ya pas verdi. Ve ikinci gol geliyor. İkinci gol. Oo, 2-0. Arkadaşlar 3-0 yapacağım. 3-0 yapacağım arkadaşlar. 3-0. Hayır. Yapamayacağım. Yok. Hayır. Hayır. Sözümü tutacağım. Guerrero. 10. Hadi. Hadi Sakamoto. Hadi Sakamoto. Çince bir isme benziyor da. Sakamoto. Ya. Hadi. Duffy. Duffy aferin. Daffy Duck. Lan her şeyi eksiği tam yapacak. Hayır. Hayır. Oo arkadaşlar. O ne biçim bir şeydi. Of. Arkadaşlar tam 2-1 olacakken. Evet hadi. Tan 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 ta tan ta tan. Tan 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 tan. Hadi tan. Hadi tan. Hadi tan. Üçüncü gol. Hadi tan. 3-0. 3-0. 3-0. 3-0 arkadaşlar. 3-0. 3-0 oldu. 3-0. 3-0. 3-0. 3-0. 3-0. Gol, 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 gol ve gol ve gol ve gol ve gol. Gol, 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 gol. 4-0. 4-0 olacaktı. Ho ho ho. Arkadaşlar 3-0. Birinciliğe yükselmişimdir artık kesin. Tamam. Yine mi 6. Ya nasıl? Onca bekledik. Yok ben almadım. Ay arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Like atarsanız sevinirim. Abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.